Ya bir insan nasıl bu kadar rezil bir oyun oynayabilir ya? Bu insanlar nasıl bu kadar kötü olabilir ya? Gözünle gördün ama Cennet. Ben sana ihanet etmedim. Etmem. Hepsi Melisa'nın bir oyunuymuş. Anladın mı? Ben sadece doğru olanı yapmaya çalıştım. Hepsi bu kadar.
Melisa'nın böyle bir oyun oynamasına kim fırsat verdi peki? Sen bana sırtını döndün. Ona güvendin. Onunla kaldın. Üzgünüm ama tüm suçu Melisa'ya atıp kendini temize çekemezsin.
Bak haklısın. Çok haklısın. Özür dilerim. Ne dersen de, ne yaparsan yap haklısın. Ben her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Ben yaşadıklarımla başa çıkamadım. Kendimden kaçmaya çalışırken yolumu kaybettim. Seni kaybettim. Cennet, lütfen beni affet. Bana bir şans daha ver, bize bir şans daha ver. Çünkü ben sensiz nefes alamıyorum.
Bir daha sakın beni bırakma.
Seni asla bırakmayacağım. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni seviyorum. Gel buraya. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Herkes duysun. Bu adam bu kızı çok seviyor. Çok seviyor.